Değerli dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bindik adamla beraber, bakalım doğru kişi bu mu onu bilmiyorum ama. Evet, duyuyorum kankacığım.
We were right! Hurry! We've got to catch it! The wrench!
Ne oldu lan? Allah Allah. Oğlum onu kim koydu lan buraya?
Hold on, Artyom!
Babacım sahneye bak.
Two more! Fire!
Oğlum öl lan. Öl! Allah'ına!
We can't let them overtake us!
Şunu bas abi bir. Şunu da bir şarjörünü doldur.
Here he is! Here's the deal, Artyom!
Tam karşıdan mı geliyorlar?
We catch up with the train and you jump over! There's no other way to stop it! Damn! The wrench!
Oğlum adammış lan o, ben onu ışık diye patlatacaktım.
Hold on, Artyom!
Adamın kafası oymuş.
We're taking the adjacent train!
Yemin ediyorum şansa vurduk. Çok iyi oldu. Oğlum ölsene lan.
Great! The tracks are converging soon, Artyom! You'll have to jump! You get to the car with all the cages at the head of the train! Free the dark one and stop the train! I'll try to keep up!
Allah Allah. Adamda bir problem var. Öl oğlum.
Go, go!
Adam öyle bir şey yapıyor ki. Çabuk lan çabuk, sıkışacağız araya. Bekle, ananızı belledim şimdi sizi. Oğlum nasıl oyunsun lan sen? Oğlum adamlar sürpriz yumurta gibi çıkıyor baba. Çık abicim. Riske sokma bizi baba. Yakarım. Yakarım babacım. Burada bir katlayamamış. Tamam. Oğlum. Sen mi tarıyorsun lan beni burada? Oğlum. Gece görüşü de biraz sıkıntılı ya.
Sırtını delerim senin kardeş. Allah'tan hızlı ölüyorlar. Abicim mermi alırken yapmayın bari ya. Ya nerenin hainisiniz oğlum siz? Ne oldu orada şimdi? Gene bir şey. Oğlum Dark burada. Oğlum bize yardım mı etti o şimdi? Baba geç, hızlı geç. <clears throat> Oğlum ne yaptı? Cam mı verdi bize bu? Ya bizde böyle vicdan var abi. Bizi bak kurtardı. Tabii ki onu yalnız bırakmayacağız. Hemen bir suni teneffüs abicim. Affetmeyelim. Evet arkadaşlar, hızlı ve güzel bir bölümün daha sonuna geldik. Tekrardan başlıyoruz. Bu çok kısa oldu, böyle olmaz. Dur dur, yanıyor oğlum ya. Yani kızardı lan. Bir yanıyor, dışarı çıkmamız lazım. Ebo Mac! Ebo Black!
Black. Above. It is good. Here.
Abi maskeyi çıkartamıyorum. Şunu in, bırak oraya.
All around. Down there. It's hard to breathe.
Korkma, korkma.
Bad. Letting me go.
Öldük.
You are changing.
Niye öldük? Tamam, şey varmış. Oğlum. Allah Allah. Bizim burada ne yapmamız lazım abi?
Above. It is good. Here. Shining all around. Down there. It's hard to breathe.
Abi çok hızlı hareket ettik.
Letting me go. You are changing.
Ama bir saniye.
I will be there, in the shining, but I will stay close to you.
Bir saniye abi. Nereden gideceğiz? Oradan geldi de. Oğlum tepemden geliyorlar ya. Kimse gelmesin abi, bekle. Bekle. Ne biliyorsun, şarjörü değiştirmek lazım. Değiştirmezsen ananı bellerler burada.
Will help you see. They can't understand why you see.
Dur.
They fear you. So tired.
Yorgunsun tamam babacığım, biliyorum. Bekle. Bu nasıl bir bölümdü böyle? Kimse gelmesin abi, bir saniye ya. Vallahi bu oyunun bu şeyine uyuz oluyorum ya arkadaş. Al mermimiz azalmış, ne yapacağız? Bıçakla mı öldüreceğiz? Var ya, korkudan
You and the other people are strong.
her deliğe girmeyi planlayan ben.
You can kill anyone.
Abi şurada ne var bizim? Şu elimize kalsın. Yakarım bu gezegeni, şafaksizler yapacağım kendimi.
I will come with you.
Oğlum aklımı aldın.
A thing you know. I need it. Do not understand yet. Something important.
Oğlum git buradan. Allah'ın hükümetini şimdi sen ha. Şunu tak. Oğlum nerede deli var bizi buluyor ha. Alttan çıkacak ha. Vallahi alttan çıkacak.
Many hungry ones here. Take your food.
Vallahi geliyor ha. Oğlum hızlı ol biraz.
You all wear clothes. I want to.
Yiyin anasını belleyin oğlum onu.
Like you.
Ölmedi gitti değil mi o? Gene girdik bir deliğe. Aç şu fen. Hatta dur abi şunları bir ayarlayalım. Tamam şu silahımızı al. Gazı az kalmış, gazını dolduralım. Hadi. Tamam. Oğlum biz var ya şey atmakla hata yaptık ya.
Abi bak çok sıkıntılı bir bölüme benziyor ha, yemin ediyorum. Bu bölümler öbür bölümlerle çok kıyaslıyorum. Aynı gibi geliyor bana. Beni nereye çekiyor bu? Evet, uçan bir şey görüyorum. Uçan bir şey görüyorum gene. Yani illa göz görmesi gerekmiyor. Hisler de görür. Arkadaşlar. Kanat çırpıyor. Neyse kızdıralım onu. Orada ne işi var? Başımıza bela olur o. Lan oğlum.
Look, I'm like you, with clothes.
Arkadaşlar beni beğenmiş. Bu arada. Teşekkür ederim canım. İyi bir arkadaş olabiliriz seninle. Kimse kimseye şey yapmasın. Ha geç. Tamam. Oradan hızlı gitmemiz gerekiyor. Ya no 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 no. Oyun mu istiyor? Oyun istiyor değil mi abisi? Kafamıza düşsün o da bir de. Tam olur. Bizim bu adam yemin ediyorum panik atak ya.
Watch out!
Ya oğlum nereden geldin sen ya? Sen öyle yan yatırırım işte. Abi nereden gideceğim ya? Şunu bas abi. Abi bak bu harbiden iyi bir silah. Yemin ediyorum.
Niye diye sorun. Çünkü abi bunu iki, ta iki tane de indiriyor yani. Bunu indirmese ne bok yiyecektik biz. Öyle düşünmeniz gerekiyor. Şunları bir dolduralım abi. Ya sana her yerde onlardan var abi. Bak görüyor musun tipine sokayım. Koş ata koş. Koş ata koş. Koş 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 ata ata ata. Al onu da. Bekle kimse gelmesin. Bir saniye. Bir saniye. Abi on dört mermi var. Daha da gelirse cortladık biz.
Your houses, so high.
Bilginiz olsun.
You made the city so huge.
Abi hızlı koş, hızlı koş.
Why are your people down there now? Why so few?
Tamam abi geçtik ya. Allah'a şükürler olsun. Ay. Bu bölüm herhalde biraz yarım saati bulacak arkadaşlar. Daha hala kısa oldu.
Time we go. You do not see them? You cannot see?
Görmedim vallahi.
Red. Dangerous.
Cephanelik güzel. Tehlikeli olduğunu dile getiriyor. Tamam, onu da biliyoruz. Abi. Ananı arvadın. Ya var ya, her ne kadar da şu oyunu oynarken tribe girsem de nedense of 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 of. Bunu bak, bu yağmurla bu şiddeti ben bir ara daha yaşamıştım. Bunu gerçek hayattan bahsediyorum. Ve ben böyle bir havada paket atıyordum. Allah razı olsun müşterilerimize. Yani biliyorsun, insan aç olduğumu gözü dönüyor. Şunu çek. Ya seni senin ağzını yıkarım lan. Ha. Tamam, ata ataya ataya yer yok ata. Ata ataya yer yok. Dur dur bir rüzgar bir şey yapalım, savuralım.
Burada dayının bir tanesine bir şey olmuş. Hadi la. Anahtar bulduk abi. Anahtar buluyorsak bilin ki bir yerden bir şey gelecek. Şimdi rüzgar olduğu için harbiden doğru yerde miyiz lan?
Look, many of them.
La oğlum gidin lan. Allah bizim var ya sonumuzu hayır etsin. Bu arada arkadaşlar mermimiz biraz azaldı, bilginiz olsun. Bir T'den bir filtre basalım. Tamam. Şunu da değiştir. Şu an e, Dark One bize yardım ediyor. Karanlık çocuk. Ateşlisi var mı şunun? Yok değil mi? Ateşli mermimiz kalmamış herhalde arkadaşlar. Bu kötü oldu. Ya biz bir an önce... Tamam. Evet. Kendimize bir yer bulduk. Saklanıyoruz şu an. Şu an sanırsam şurada da gelecekler. Ama çok gelmesinler bak, ciddi anlamda söylüyorum. Elverişli değiliz yani ona. Söndür şunu. Çok güzel. Ama pompalı mermimiz var, pompalımız yok ama. Nasıl, iyi mi? Bir yerde pompalı bulursak arkadaşlar hemen onu alalım. Oğlum. Anırıyorlar yani ha. Kızdırdık mı?
Ne oluyor oğlum? Keşke araya bir molotof sallasaydım ya ata. Haydi bir mermi. Bekle, gelen toptur. Bekle. Bak ben sana vurmuyorum. Sen de bana vurma. Oğlum bunlar vuruyormuş lan bana. Bak geliyorlar geliyorlar. Oğlum. Şunu al ata eline. Gel lan. Biri balgam atıyor bana. Nereden attı? Oğlum tek dönseler çok güzel olacak ha. Oğlum koşarım bak ha. Kaç kaç. Ver abi mermi ver. Bak arkadaşların öldü. Cortladık arkadaşlar, geçmiş olsun. Arkamdan hayvansı bir şey geliyor. Arkadaş bu niye yarrasa gibi ya? Daha düş artık, mermi falan bırakmadın ya. Öf öf. Vallahi bittik ya. Yemin ediyorum.
Karışma bir. Karışma, kimse gelmesin. Çık abi bir an önce şuradan ya. Nereye düştük arkadaş biz? Lan Allah'ınızı! Abi öldük ya. Hayvan gibi şey yapıyor abi. Nasıl bir şey bu? Abi bu ne? Baga girmiş ha. Oğlum biz bittik ha. Bir şey söyleyeceğim. Ha. yüz tane mermi şurada varmış abi. Cortlarız ha. Bize mermi lazım. Ateş Allah'tan zarar veriyor. Şunu da ver. Kim atıyor lan onu? Ya senin...
Oğlum bir şey söyleyeceğim ya. Niye böyle geliyorlar üstüme? E şey bitti. Molotof bitti. Ver şunu. Gelme gelme, imkanım kalmadı. Gelme. Oğlum çabuk lan, bölüm bitsin. Oğlum bir yere gidek de mermi falan alak ya. Oğlum mermi yok, mermi. Geçmiş olsun.
I will lead him away. He is big, but stupid.
Oyalıyor.
The winged ones are very fast, but I am working.
Kocaman diyor. Abi silah milah bir şey lazım. Her şeyden önce bunlar lazım. Vallahi lazım. Billahi lazım. Şuralara bir gireyim. Şunu da tak.
Sometimes I see a door.
Oğlum.
Somebody calls for you from there. Why?
Arkadaşlar bu bölümü burada sonlandırıyoruz. Cidden sıkıntılı bölümlere gidiyoruz. Ne mermimiz var ne silahımız. Diğer bölümde görüşmek üzere. Görüşmek üzere bak. Görüşmek üzere. Sakın ayrılmayın.